Arkadaşlar bu videoyu ne kadar alakasız bir yerde açtığıma bakın ve size ne kadar değer verdiğimi anlayın. Çok saçma bir açı buldum. Çok kötüyüm. Ee, çok parlağım. Çok yamuğum. Aşırı parlağım. Şöyle deneyeceğim o açıyı o yüzden. Böyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Saçımı da güneşi kapayım. Bir şey yapacak bir şey yok şu anda. Hatta şunu da kapamaya çalışacağım güneş. Gerçekten çok zor koşullar altında çekilen bir video oldu bu. Bu videoyu beğenmezseniz sizinle bayağı ağır kavga ederim. Baksanıza. Prodüksiyona bak. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Neyse inşallah editte ben bunu düzeltebilirim. Neyse. Mukbang çekecektim arabada. Bayağıdır da sözüm vardı size. Ama dedim ki ulan dedim ben bugün hazırladım arabaya işler, işe arabayla geldim dedim. Yapayım dedim mukbang'i ama kameram yanımda yok. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? <laughs> Sizin yolladığınız her şeyi çıktı aldım ofiste. Hem bir yandan okuyacağım burada. Hem bir yandan yemeğimi yiyeceğim. Çok da güzel bir bowl söyledim Pokemate'den. Hem de sizinle sohbet edeceğiz. En zor koşullarındaki mukbanglerden birini çektim size. Çok güzel oldu. İçinde çok güzel şeyler ekledim. Bunların hangisi ilki acaba? Bakalım. Sanıyorum ki bu. Hazır mısınız? Ee, zorlandığın dönemlerde kendini yükseltmek için ne yaparsın? Mesela geçen haftalarda falan bayağı zorlanıyordum. İşe dair, hayat bu mu falan. Bayağı ağır yani hayatımın her şeyini sorguladığım bir dönemdeydim. Sonra dedim ki yani bence birazcık kabul edilmiş çaresizliğe girdim ben şu anda. Dedim ki yani senin şu an başka çaren yok. Bir yıl zorunlu stajın var, otur oturduğun yere dedim ve bence birazcık kabul edilmiş çaresizlik oldu benim için. Ama zorlandığım dönemlerde kendimi yükseltmek için ne yaparım biliyor musunuz? O duyguyu yaşamaya izin veririm yani, ağlarım. Abi de terapiye başladım. Onu da size söyleyeyim. Sizden bir gizlim saklım kalmasın. Terapi de bence bayağı iyi geliyor şu an benim bu duygu, durum, kontrol, değişim her şeyimde. Zorlandığım dönemlerde terapistimle konuşuyorum. Bunu arkadaşlarımla konuşuyorum. Annemle konuşuyorum. Ağlıyorum. Kendime yöneliyorum. Fiziksel aktiviteler yapıyorum. Ne yapayım? Başka ne yapabilirim ki? İş hayatı çok mu zor? Benim de bir mesleğim var ama çok kararsızım. Hukuk çok istiyorum ama ya iş hayatı bence, ya ben rahata çok alışkın bir insandım ve rahata alışkınlıktan sonra çok zor geliyor iş hayatı bana. Daha uyandığımda havada güneş olmuyor. Birazcık bizim yaz saat uygulamasında kalmamızdan kaynaklı. Onu da niye kalıyoruz hiçbir fikrim yok. Ama iş hayatı zor bence. Çünkü üniversitedeyken tek sorumluluğum ders çalışmaktı. Bir de evi toplamak falandı. Ama şu an o kadar fazla ve o kadar farklı alanlar ve yoğun bir sorumluluğum var ki. Mesela dün akşam ofisten kaçta çıktım biliyor musunuz? On buçuk. Eve gittim, uyudum. yedide uyandım, tekrar işe geldim.
Full bir görevim var yani. Full bir sorumluluğum var. Ege ile çok güzel gidiyor. Evlilik düşünüyor musunuz? Erken mi? Aklıma başka soru gelmedi. Çok yakışıyorsunuz. Erken tabii. <laughs> Yani Allah kerim bakalım. Koç'ta hukuk okumasam nerede ne okumak isterdim? Koç'ta moleküler biyoloji. Yani şu an bir daha tercih edecek olsam şahsen hukuk seçmem. Bunu sizi negatif etkilemek için söylemiyorum ama seçmem. Koç'ta falan moleküler biyoloji isterdim. Üniversitede seni şok eden bir anını anlatır mısın? İnsanların uyuşturucu kullanması. Beni şok etmişti. Bayağı bayağı insana uyuşturucu kullanıyorlar. Gerçekten çok garip bir şey. Çok şok olmuştum. Staj yerini nereden buldun? Nasıl yaptın falan. LinkedIn. Legal beş yüzün sitesine girdim. Legal beş yüze tüm İstanbul'daki ofislere tek tek mail attım ya da web sitelerinde kariyer kısmı varsa oradan başvurdum vesaire. Bir ilişkide olmazsa olmaz şey nedir fikrince? Güven ya. Ben gerçekten güvenmezsem kim ne olursa olsun yapamam. Çünkü akıl sağlığımı kaybederim. Bence güven ilişkideki en önemli şey. Saygı ve romantiklik abi. Eğri oturalım doğru konuşalım. Kimse gidip romantik bir ilişki dışı yani kanka yani kanka da değil de aga, a gibi olmak güzel agalar, aga muhabbeti ama romantiklik de olması gerekiyor. Yani her şey dozunda olmalı. Heh. İlişkide olmazsa olmaz şeylerden biri bence bir dozunda olması her şeyin. Her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Araban mı oldu diye bir soru gelmiş. Evet, şu an içindeyiz. Haziran ayında oldu arabam. Çok mutluyum. Partnerin de etnik ve ya da dini kökeninde farklılık olsaydı senin için bir şey değişir miydi? Ben bunu annemle de konuştum. Anne dedim, yarın öbür gün atıyorum Hristiyan biriyle evlensem falan şey yapar mıydınız? Yapmazdık dedi. Benim için olmaz yani. İnsan mı insan. Bitti. Üniversite okurken harçlığımızı çıkarabilmek için ne yapabiliriz? <laughs> YouTube kanalı açabilirsiniz. Ben yapmıştım, iyi de olmuştu. Ben bir de bizim okulda şey vardı. Work and Study diye bir şey. İşte hocaların yanında kütüphanede işte öğrencilerine falan çalışıyordunuz. Saatlik ücreti vardı onun. Ee, onu da çok, benim dönemimde yirmi lira mıydı? on lira mıydı? Saat ama güzeldi. Öyle bir şey varsa okullarınızda bence çok mantıklı bir şey. Hayatının en zor dönemi, en bittiğin dönem nasıl ayağa kalktın? Yani zor. Bayağı zor. Ama gerçekten şu bence kesinlikle bir gerçek. İnsanoğlunun derisi eşek derisinden yapılmış derdi annem hep. Ve her şeye alışır derdi annem. Bence de yani nasıl kalktım? Arkadaşlarımla çok fazla dertleştim. Çok ağladım.
Çok konuştum yani ben, benim bence problem çözümünde en iyi olduğum şey konuşurum. Yani içime atmam hiçbir şeyi. İçime atmadığım için o birikip birikip yük olmuyor bende. O gün böyle rahatlayabiliyorum. O yüzden hep konuştum. Hep dertleştim insanlarla. Kötü olduğum zamanlarda kendimi yargılamadım. Dedim bu bir süreç. Geçecek ve kendime o izni verdim yani. Da okuyorum ama kafama uygun çok az insan var ve dersler çok zor, kayboluyorum. Ben Koç'taki kanka grubumu üçüncü sınıfta buldum. Berfin'le mesela üçte tanıştım. Beyza vardı ama hukuk fakültesinde kendi bölümümden arkadaşım yoktu hiç. Ve dersler çok zordu bize de. Ama bilmiyorum, bence bir şekilde alışıyor insan. Ben çok dedim bölüm değişeceğim, okul değişeceğim falan. Ama bir şekilde bakın yolumu buldum. Altıncı hissin yüksek mi? Hisseder misin? Rüyalarını tutar mı? Hiç değil. Var ya, keşke olsa azıcık. Hiç. Zerre. <laughs> Bir demiş ki İstanbul'da en yaşanılabilir ilçe hangisi sence? Bence Çekmeköy. Aşkım emin misin? Çekmeköy'de benim erkek arkadaşım Çekmeköy'de yaşıyor. Çok böyle gelmedi bana. Ben caddede falan yaşamak isterdim. Ara sokakları sakin ama benim hakkımda mı konuşuyorlar diye baktım da. Ara sokakları sakin ama cadde, sosyal hayata ve toplu taşımaya vesaire çok yakınsın. Şehre yakınsın. En sevdiğin sosyal medya platformu Instagram ya. Dün mesela Twitter'ı sildim. Çünkü çok sinirlerim bozuluyor. Özellikle son dönemlerde sokak köpekleriyle alakalı yazılan veya yapılan şeyler sildim. Görmek istemiyorum. Üniversiteye tekrar başlasam neyi farklı yapardım? Abi derslerime çok düzenli gidebilirim ya. Bence ben o konuda çok sıkıntı yaşıyorum şu anda. Çünkü hep sınava bir hafta kala çalıştım ve ezberledim. Girdim, çıktım, sildim kafadan. Ve ben de yaşıyorum onun zorluğunu şu anda. İlişkin evliliğe doğru gidiyor diyebilir miyiz? Daha demin cevapladım. Allah kerim bakalım. Arabanı ailem mi aldı? Tabii ki. Bu ülkede bu ekonomide ben kendime nasıl araba alayım? Y K S'ye kaç yılında girdin? iki bin on sekiz yılında girdim. Lisede eşit ağırlık mıydın demişler. on ikinci sınıfta eşit ağırlıktım. Kaç puan aldın, kaç derece yaptın hiç hatırlamıyorum. iki bin on sekize girdim ama beş bin sekiz yüz yirmi dördüncü olduğumu hatırlıyorum. Hukuk fakültesini okurken iyi ki ve keşkelerin nedir? Keşkem hocalarla falan daha aktif bir iletişim halinde olmak isterdim. Derslere düzenli gitmek isterdim. İyi ki de Koç'a gitmiş olmak herhalde. Hayattaki en büyük pişmanlığım yok. Vallahi yok.
Hmm, var. Ha, kendimi birazcık people pleaser olarak görüyorum. Yani kimseye hayır diyemiyorum. Ve önceliğim kendim değil de başkalarını memnun etmek oluyor. Ve bu hayatta benim çok problem çıkarıyor bana. O yüzden böyle olmak istemezdim ama bu da bence birazcık karakterle alakalı. İlk günden beri seni takip ediyorum. Teşekkür ederim. Şu an kendi bu platformu nasıl görüyorsun? Ya benim sadık yarim gerçekten YouTube. Ben bunun farkına vardım. Instagram'da da TikTok'ta da bir sürü deneyimim oldu ama benim sadık yarim YouTube yani. Instagram ve TikTok bana hayırsız geliyor. Ama YouTube çok hayırlı ve safe bir yer benim için. Ben kendimi bu platformda mutlu görüyorum. İnşallah daha da büyürüz, daha da kalabalıklaşırız. Kendini yaşıtlarından geride kalmış hissettin mi hiç? Bunun çözümü var mı? Hala hissediyorum şu anda. Ay ya bilmiyorum. Şu an mentalim galiba ben toparladığım bir dönemdeyim. Ya da içime attığım bir dönemdeyim. Anlayamıyorum şu an tam. Ama bence bir tık daha kabullendiğim ve barışmaya başladığım bir dönemdeyim. Daha geçen hafta diyordum ki arkadaşlarım işte şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ben işte hiçbir şey yapamıyorum. Bilgilerim konusunda, hukuki bilgilerim konusunda eksik miyim falan. Yani emin olun ki sizden kötüsü de var. Sizden iyisi de var. Hep olacak. Kafaya takmak hiçbir şey değiştirmiyor. Erkeklerin bizden hoşlanıp hoşlanmadığını nasıl anlayacağız? Çok arada kaldım. Vallahi anlayamayacağız. Ben en son artık Ege'ye dedim ki on ay falan flörtle, üç ay flörtleştik Ege'yle. En son Ege'ye dedim ki Ege dedim, ben belirsizlik sevmem. Ya beyaz olsun ya siyah. Ben grilikten hoşlanmam dedim. Öyle anladım ki biz sevgili olacakmışız. Yani ben anlayamıyorum. Sevgili mi olacağız biz? Flört mü kalacağız? Arkadaşa mı döneceğiz? Çok karışık sinyaller almıştım. Doğru insanı nasıl hayatımıza çekeriz bilmiyorum. Ben nasıl Ege hayatıma çektim onu da bilmiyorum. Allah demek doğru zamanda insanı karşısına çıkarıyor. Ben birazcık buna inanıyorum. Her söyleneni sınır ihlali gördüğüm için iletişim becerilerim katılaştı ve sosyalleşme sorunum oluştu. Bunun üstüne çıktı almamışım galiba. Ben de birazcık öyleyim. Ama bilmiyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Birazcık insanlara karşı anlayışlı olmam gerektiğini öğrendim. Ay önümden iş arkadaşlarım falan geçiyor. <laughs> Çok saçma bir durumdayım. Yani her söylediğini sınır ihlali olarak görmemek için şunu yapıyorum ben. Aa benim iyiliğimi düşünüyor aslında. Ya da aslında aa evet düşününce mantıklı. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Biriyle bir şey konuşuyorken hemen bir şey söylemiyorum. Bir onu kendim tartıyorum. Uzun süre de olabiliyor. Bir kendim sakin kafayla tartıyorum. Alttaki anlam kötü bir şey mi, iyi bir şey mi? Öyle karar veriyorum. Bence öyle yapabilirsiniz. Diyerek sizi öpüyorum. Zaten çok kalitesiz bir mukbang oldu. Bunu yayınlayacak mıyım emin de değilim. Ama öpüyorum sizi şimdilik.